Toros Üniversitesi Öğrenci Konseyi ve İnşaat Mühendisliği Öğrenci Topluluğu tarafından 3. Kariyer ve Network Zirvesi konulu etkinlik düzenlendi. 7 Mart 2022 Pazartesi günü Bahçelievler Kampüsü Kültür Merkezi'nde gerçekleşen etkinliğe Tosyalı Holding İnsan Kaynakları Müdürü Serkan Ayvataş, Tosyalı Holding İşe Alma Yöneticisi Özde Pekkan, Tosyalı Holding Raporlama ve Veri Analiz Uzmanı Ahmet Faruk Özdemir, Mersin Büyükşehir Belediye Kariyer Merkezi Müdürü Serkan Özada, Şişecam Düzcam Mersin Fabrikası İnşaat Kontrol Mühendisi Özden Özgüden, çok sayıda akademisyen ve öğrenci katıldı. Konuşmacılara etkinlik sonunda plaket ve çiçek takdim edildi.
En son herhalde 3 yıl önce gelmiştik. 3 yıldan bu yana çok şey değişti. Dünyada, ülkemizde ve her geçen günde bu değişim devam ediyor. Bu değişime ne kadar uyum sağlarsak, ne kadar kendimizi ona hazırlarsak da gelecekte daha iyi yerlerde olabiliriz diye düşünüyorum. Her şeyden önce mutlaka bir hedefimiz olmalı. Yani üniversiteye başlarken de, bitirirken de ve sonrasında da. Eğer bu hedefleri birinci sınıftan koymazsanız sonrasında geç kalmış olursunuz arkadaşlar. Yani yapacağınız iş, çalışacağınız alanı belirlemek için son seneyi beklemeyin. Ya bu 4 yılı çalışacağınız alanla ilgili, hedeflerinizle ilgili kendinizi geliştirmek için gösterin, çalışın, uğraşın.
Şimdi insanlar her zaman hayatları boyunca birçok işte baş yer alırlar. Her insanlar şuna bakarlar. Bu nasıl buraya geldi? Bu insan burada nasıl oldu? Hep başlangıç ve sonunu görürler. Fakat aradaki bu uçurumlar, bu aradaki gitgeller, olumsuzluklar, yaşanan bütün sıkıntıları hiç kimse görmez. Hiç kimse sizin limanı nasıl gemiyi ulaştırdığınızı sorgulamaz. Geminin limana yanaşıp yanaşmadığına bakar. Hayatımız sadece bununla geçer.
Şimdi dünyaya baktığımız zaman pandemi süreci arkadaşlar aslında pandemiden önce var olan trendleri hızlandırdı. Bunlardan bir tanesi uzaktan eğitim yok muydu? Vardı. Artık daha çok var. Uzaktan çalışma yok muydu? Vardı. Daha çok var. Dünyada daha çok uygulanıyor. Dijitalleşme süresini yakalayan ülkelerde uzaktan çalışma eğilimi çok daha fazla. Diğer taraftan e-ticaret inanılmaz derecede arttı. Artık binaların ya da ürünlerin dizilişleri çok fazla anlam ifade etmedi. Bizler internete girerek bütün alışverişlerimizi yapabiliyoruz.
İş fonksiyonlarına baktığımız zaman araştırma yapmışlar. 2020 yılında işte %61 iş rolünün %60'ını insanlar yaparken 2025 öngörüsüne baktığımız zaman artık makinelerin rolleri çok daha fazla artıyor. Asla üretimden insanın çıktığını görüyoruz. Birazcık daha bunu somutlaştırırsak eskiden ne diyorduk? Alın teri diyorduk değil mi arkadaşlar? Alın terimiz. Artık akıl teri. Bu ismin adı.